Herkese merhaba.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün şş, arkadaşlar bugün bir
Arkadaşlar bugün size çok güzel bir video geliyor.
kaç yıldır kedimiz Mia'mız bizimle.
Elif Nehir
Bir yıldır kedimiz bizimle.
bugün yirmi dört saat Elif ve Nehir bakacak Mia'ya.
Mia'mız.
Mamasını, her şeyini o verecek, onlar verecek. Eli- <laughs> Elif ve Nehir kedi istiyoruz biz bakacağız demişti ama kedinin her şeyi bana kaldı.
Tuvaletini bile
Şimdi bugün de onlara yirmi dört saat boyunca onlara baktıracağım. Her şeyle ilgilenecekler.
Tamam tatlışım benim. Koş böyle. İlk olarak yemek.
Evet. Yemek mi? Oo, o zaman yemeğini yapacaksınız ilk baştan da onun tabağını yıkamanız lazım kızlar.
Aa, hadi o zaman girin arkadaşlar.
Hadi gelin. Hadi.
Şimdi.
Mia, Mia kuşun tabağını yıkayın, suyunu, mamasını koyun, suyunu verin.
Kızım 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 kızım. Mia kuş, Mia kuş. O zaman şimdi bir arkadaşlar Mia'nın
Mia kuş.
Arkadaşlar Mia'nın mama kabı
mama kabı burada. Buraya yemek koyuyoruz, buraya da su koyuyoruz.
koyuyoruz.
Gelin hadi yıkamaya. Ben de getirdim bana kusmaları için şöyle.
İlk bir yıkat. İyice güzelce yıka.
Bu da bana kaldı ya. Bununla bu kuruları da artık.
Evet, so-, kurulamayı da Elif yapacak, öyle sırayla bu işler. Kolay değil. Güzelce yıka.
Şöyle altı.
Arkadaşlar biz mama kabını yıkarken deterjan kullanmıyoruz.
Evet, çünkü kedi zehirlenmesin.
Çünkü Mia zehirlenmesin.
Evet, deterjan.
Zehirlenirse çok üzülürüz. İkinciyi alırız anne.
Eh, deterjan kabı falan kalmasın diye.
Annemin başına dert. Oh, tertemiz de o. Şimdi ah Mia başıma ne çıkarttın be kız. En azından en azından kumunu bir yapmadı da.
E, kedi kedi de, kedi kedi derseniz, kedi kedi derseniz ha, alın size kedi.
Kumunu halletmedi, o yüzden biz de o yüzden işimiz şimdilik rahat. Evet.
Daha buraya mamasını
Hadi bakalım.
Her kumunu.
koyacağız.
Oh tamam.
Şimdi de Elif Hanım. Elif Hanım'a devredin. Öyle tek kişiye değil. Elif Hanım da temizliğini yapsın.
Şimdi sen de kurula.
Silmesini, kurutmasını. Gece güzelce kurut.
Anne yalnız tek bir şey. Arkadaşlar kediye bakmak zor.
Ah.
Bir de üç kedi düşünün.
Bir de daha fazla kedi istiyorsunuz kızlar.
İstiyorum ben de hala.
Hatta ev, eve kedi değil maymun almalıyız anne.
Oho!
Aslan alalım aslan.
Belki evet aslan.
Asla, aslan kaplan bitmez sizin derdiniz ama.
Biter.
Evet Elif Hanım, nasıl durumlar?
Oo çok güzel oldu. Çok da temiz oldu, bakıyorum.
Parladı mı? Öyle kedi, kedi seviyorum yok.
Temiz.
Şeyini temizleyeceksiniz öyle.
Şurayı da temizle içine. Temizledim.
Tamam. Şimdi Mia'ya mama ve su verecekler. Öyle kolay değil bu işler. Da- daha yeni başlıyoruz. Daha bu işler bu kadar da bitmiyor.
Oyun oynayacağız anne.
Daha uyu, oyun oynayacağız.
Oyun oynayacağız.
Uyutması var, şeyi var, şunu var, onu var.
Evet. İlk baştan bir karnını doyurun çocuğun.
Ay biz, biz kedim yerini temizlemiş bir şekilde buraya koyduk.
Güzel.
Şimdi suyu ve maması için ilk önce suyu da başlayalım.
İlk önce mamasını koyun bence.
Yani mutfağa.
Sen, sen
Ben mamasını koyayım, sen de su getir. Bir kaba koy suyu. Nehir. Bundan da oluyor.
Evet, içme suyu kullanıyoruz Mia'ya biz.
Ama nasıl geldi ya?
Mia, Mia mama kokusunu alır almaz gelmiş arkadaşlar.
Ay bizim kız da tam hasta.
Biz su koymaya, biz su koymaya gitmiştik. Su koymaya gittiğimizde Mia da Mia, ye, şey, yemek kokusuna hemen gelmiş.
Mia. Evet. Batır batır. Arkadaşlar geçen Arkadaşlar geçenlerde ne oldu biliyor musun?
Tam bir tanesine koy anneciğim.
Mia ya ben oynasın diye bir tane işte biliyorsunuz annelerin kullandığı saçın topuzu tutturmak için kullandığı şey vardır ya, toka.
Tamam.
Ben onu oynasın diye Mia'ya verdim.
Aha. Dur bir dakika, orası ıslandı yalnız anneciğim.
Verdim.
Evet, suyu koyarken biraz kap ıslandı.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? İşte dediğim gibi o tokalar var ya, ben oynasın diye verdim onu.
Bu da hala
Mia da oynayacağım derken eliyle yanlışlıkla kıskançlamış, kırdım.
Az
Ciyak
nasıl bağırdı?
bağırmadı.
bağırdı.
Nasıl nasıl?
Hadi koy bakalım, kız acıkmış, seni bekliyor. Mia koş Mia, rızık zamanı Mia.
Geldi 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 geldi.
Mia koş koş, rızık zamanı.
Yeter. Çok yemesin o buralar.
Kızım versene çocuğa biraz yemek.
Tamam vereyim.
Çocuğu aç bırakacaksın.
Olsun ya. O su içsin o sırada.
Anne o su istiyor.
Susamış mı?
Susamış.
Evet.
Daha ne kadar koyayım abi mi?
Sabah bir posta ben e, Mia'ya su ve yemek verdim ama tabii çocuğum öğlen yemeği de yemesi gerekiyor.
Tamam koydum. Kız koşma.
O gelir şimdi.
Hadi bugün kurtuldun anne kedinin mamasını koymaktan.
Evet. Bundan sonra böyle kızlar, siz de size. Mia ve <laughs> Mia, Mia sizde. Bakım işleri Mia'nın, Elif ve Nehir'de bundan sonra.
Evet arkadaşlar.
Her gün böyle olamaz.
Kediye bakmak kolay değil. Kediyi koltuğun altından çıkarmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Mia kaçtı. Annem, Mia.
Hadi.
Ya.
Arkadan sen git yakala.
Annem, sen nereye gittin? Gel annem.
Aa bizim.
Arkadaşlar biz minik kuzuyu yakaladık.
Evet, yakaladık. Bu da Mia'nın hem vitamini hem de şey kıllar, evet midesinde evet topaklanma olmasın diye.
Bakın çok seviyor bakın şimdi. Kusmaması için. Çünkü bir, bir kere başımıza geldi çünkü.
Oy Allah'ım. Aşkım sen ne güzel yiyorsun ya.
Ye ye ye.
Biraz kokusu iğrenç.
Ay pekmezli kokuyor çok.
Sen ne güzel yiyorsun.
Aa bak tutuyor. Aşkım.
Senin o dilini yerim ben.
Tut. Tut kendini. Aa. Yiyor. Hadi yeter. Hadi yeter.
Oh.
Hadi.
Oy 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 oy.
Nasıl da gelmiş.
Bakın. O benim tatlı kedim benim.
Oh. Ah ağza bak, ağza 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 bak Allah'ım.
Dur dur dur. Ağzına bak.
Arkadaşlar şimdi Elif ve Nehir Mia'ya bakım yapacak.
Tarayacağız. Şöyle bir aletimiz var.
Evet, tarayın bakalım kızlar. Ay kıllı kıllı kıllı.
Arkadaşlar böyle şimdi onun tüm kıllarını alacağız.
Evet.
Böyle yavaşça aynı tarafta.
Evet, kıllarını aldı.
Arkadaşlar böyle yaparsak, iki taraflı yaparsak kedilerin huyuna gitmiyor. Ee, bu arada Sanki çok biliyoruz da o, Ağustos'tan başlayarak Ocak ayına kadar baktık. Hiç, neredeyse dört beş ay oldu bir ayla.
Evet, bir altı ay falan oldu herhalde kızlar. Bayağı bir oldu sanki ya.
Annem üç on gün dedi filan ama altı ay bulamamış.
Sanki hep, <laughs> sanki hep Mia bizimle yaşıyormuş gibi olmaya başladı arkadaşlar.
Evet, unuttuk.
Mia'ya o kadar çok alıştık ki Mia sanki hep bizi,
Pati, hiç veresim yok.
Patileri.
evet, hep bizim kızımızmış gibi.
Aynen ya. İlk, ilk başta annem birkaç gün sonra gitsin filan dedi ama kaldı.
Evet, Mia şimdi arkadaşlar Mia çok tüy döküyor.
Patiler taransın.
Tüy döktüğü için biz Mia'nın tüylerini bu şekilde alıyoruz. Elif ve Nehir'de tüy bakımı, tüy bakımı onlarda.
Örnek kardeşimin dizi.
Dur bakalım.
Dur düzgün tut kediyi. Göbüşünü de yapalım, göbüşü. En çok göbüşünde var arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Nasıl da açan?
Ay seni yesin.
Aşkım.
Ağzını yesin annesinin.
Ne yapıyor? Kızım sen orada kaçmaya çalışırken biz de senin her her türlü bakımını yapacağız ha.
Evet.
Ya aşkım. Bakın arkadaşlar şöyle bir alet var. Buradan bastırdığımızda tüyler ortaya çıkıyor ama şu anda tam olarak taranmadığı için.
Bakın. Bakın bu çok hoşuna gidiyor kızım.
Evet bu bak böyle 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 böyle
Ama iyice taramamız gerekiyor. Hadi.
Ay ağzı kokuyor.
aşkım. Ne yedin kız? Ne yedin?
Bakın.
Soğan mı yedin? Sarımsak mı yedin?
Oo, bak kedi kaslarını gösteriyor.
Kaslı kızım benim. Vay, Titanic oldunuz. Hadi bakayım.
Titanic.
Aa!
Titanic ol bakayım.
Aşkım.
Titanic ol. Ne Titanic ol?
Bitti.
Vay.
Ay. Ay özür dilerim.
Oy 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 oy.
Nasıl da göbüşünü açar.
O göbüş ne? O göbüş ne?
Aa!
Annem.
Mavişim, maviş gözlüm.
Tamam, ayaklarını öyle.
Eller çalışmıyor, ayaklar çalışıyor.
Oy. Vallahi saldırmaya yer arıyor.
Tek dişine bak, tek dişine.
Yakalarsam ay seni yerim ben, dişini yerim.
Tek dişine bak. Bakın ayağını örneğin bile koyabiliyorum. O kadar alıştım ya. Ama elli tane tırmığımız var.
Aynen. Evet, elli bin.
Aa, arkadaşlar sesini duydunuz.
Mia'nın sesini duydum. Birazcık da sırtını yapalım. Göbüşten rahatsız oldu.
Evet, biraz da oyun oynayın sonra. Sonra uyku saati.
Sonra yine devam.
Daha var. Sonra yine bak ya.
Sonra yine baştan başlıyoruz ama mamasını falan
Mi
Arkadaşlar bugün yirmi dört saat Mia ile Elif Nehir
çıkaracağız.
Niye koş?
ilgilenecek. yirmi dört saat boyunca bakacaklar Mia'ya. İşleri güçleri Mia bugün. Bugün okul yok. Bugün okul olmadığı için Elif ve Nehir bütün gün Mia'ya bakacak.
Güzelim ya.
Ben de bugün rahatım.
Annem bugün rahat.
Yeni de yerleri süpürmüştün anne.
<laughs> İşte o yüzden yerleri süpürdüm ki şey yapmasın, Mia'nın kılları gelmesin, hepsini toplayın.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Mamasını yiyor. Arkadaşlar Mia mamasını yiyor. İnanamıyorum.
Uy kuzum çok acıkmış.
Çatır çatır yiyor.
Çatır çatır.
Canım çekti.
<laughs> Ay, kedi maması mı yiyeceğim?
Ya canım çekti.
Aşkım benim ne güzel mamasını yermiş o. En sevdiğim maması normaldir.
Aynen. Hep onu yiyor. Tamam.
Evet, Mia'yı biraz uyku öncesi yoralım arkadaşlar. Mia ile biraz Elif Nehir oyun oynasın, yorulsun ki rahat rahat uyusun.
Şunun boyuna bakın ya.
Evet.
Bir yedi.
bir yetmiş.
Dur ölçelim mi?
Yok canım.
Ölçelim ölçelim.
Ölçelim ölçelim. Acaba Miyoş'um kaç santim?
Getirdim, buldum anne, çok kolay değil.
Evet ölçelim Miyoş'umu. Ama Miyoş bundan birazcık korkuyor sanki.
Kulak. Kızım ne korktun?
Tamam, korktuk, istersen kaldır.
Koltuk kalk.
Korktu korktu kaldır. Korktu. Oyun oynayın siz, oyun oynayın.
Nasıl tuttum?
Oyun oynayın, korktu ondan.
Korktun
Hoppala.
İşte arkadaşlar Mia elektrikli süpürgeden ve bazı şeylerden korkuyor.
mu? Hadi hadi. Benim kucağımda.
Biz de onu anlamadık.
Evet, bazı şeylerden korkuyorum.
O yüzden ısrar etmiyoruz.
Aşkım.
Aşkım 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 aşkım.
Hangisi? Seç. Mia'yı seçtim.
Hadi biraz oyun oynatın. Toplarına oyun oynatın biraz.
Tamam, bunu seçtim.
Mia.
Yeşili seçtim.
Mia.
Kızım.
Aşkım. Aşkım aşkım.
Getir elini ver. Ay, Mia dur ben.
Mia bu toplarla çok güzel oyun oynuyor arkadaşlar.
Ver şunu ya.
Ama kamerayı karşısına gelince utanıyor.
Evet, ondan biraz kaçabilir. Şimdi çekim alanında.
Şimdi hangisiyle oynayacak?
Gel kızım.
Hayır, hayır, hayır.
Mia gel. Mia, Mia.
Ya oyun oynamayacağım.
Dedim bir kere de.
Mia. Dur şimdi biraz fazla ilgilendik ya, o yüzden. Mia.
Mia, Mia, hayır, hayır, hayır.
Mia bak cici. Mia aslında şu şeylerin peşinden falan çok güzel koşuyor, kaçıyor.
Evet de şu anda.
Toplarla falan bir görseniz nasıl güzel oynuyor.
Kaçacağım. Mia, Mia, Mia.
Hadi.
Oh.
Aa Mia o ne?
Hadi kızım. Hadi oyna.
Papişi kaldır Mia,
Umurunda bile değil.
Hadi hadi.
papişi kaldır.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle yaptığına bakmayın. Hazırlanma noktası arkadaşlar.
Umurunda bile değil.
Hayır, umurumda.
Rahatına mı bakıyor orada? Mia ne yapıyorsun? Rahatına mı bakıyorsun kızım?
Hadi aşağı.
Mia. Mia.
Mia. Bu kızın siniri bozulmuş. Hadi. Hadi annem.
Hadi kızım. Hadi.
Elif Nehir bugün, bugün e-
Anne. Ne zaman bir yere, ne zaman bir yere girersek buraya koltukların altına sokuyor. Ne zaman bir yere giremesek bir ortalarda.
evet.
Ve onun geldiği ilk günde böyle yapmıştı.
Akşam uyku saatine, akşam uyku saatine kadar Mia'nın her şeyini siz ilgileneceksiniz.
Utanıyor.
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Tamam kızlar.
Ne?
Biraz sonra da uyutun. Oo. Ondan sonra kalktıktan sonra da siz de uy- uy- uyuyacak, kalkacak bir daha. Mia şu an şurada arkadaşlar.
Onları çekecek misin anne?
Evet, uyuturken de çekeceğim.
Uyuttuktan sonrasına.
Hepsini.
Uyuttuktan sonrasında mı?
Mia.
Uyuttuktan sonrasını hepsini çekeceğiz. Ne var ne yoksa. Bugün yirmi dört saat sizde.
Evet.
Çok kolaymış mı?
Dur.
Bakın bakalım nasılmış.
Bu kedi.
Hadi.
Hadi gel anneciğim, o zaman senin oyun oynama niyetin yok, uyusun senin ablalar.
Evet. Oyuncaklarını toplayalım. Oysa ki de bunları odamızdan seçmişti ama.
Ya bunlarla oynamayı çok seviyor aslında.
Ya. Evet artık odamızdan anne şunu çek.
Ortada bıraktığımız zaman da o çok oynuyor.
Çok tatlı. Oysa ki odamızdan alıp bize getiriyor.
<laughs> Bak şimdi Nehir ona top atıyordu, yere atıyor onu Elif. Bak şimdi.
Dur bunu yolla aşkına.
Arkadaşlar bu da aslında böyle simli bir top ama.
Bak.
Voleybol oynuyorsunuz. Arkadaşlar Mia'yı şimdi uyutacağız. Arkadaşlar bir tane yatağımız var bizim. Mia'yı bunda Elif Nehir uyutacak. Sallayacağız onu oradan.
Bakın sallanıyor bile.
Bakın nasıl öperim.
<laughs> Evet.
Bakın böyle de çok hızlı sallanıyor.
Annem sen onda mı uyuyacaksın? Aslıcığım.
Çökertti.
Şuralarını falan bağlayacak mıyım?
Yok kızım.
Hmm, kapışını olmaz ki onun.
Çünkü
Yatak. Biraz sallamaya çalışırsan hemen konsantre olur.
yatmıyor.
E, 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 e.
Hayır.
E, e yap kızım. E, e yap.
Hayır öyle yapma, öyle yapma.
Mia e, e yap.
Örtecek miyiz?
Bir uyusun ondan sonra örteriz.
İşte kız koysana ya kafana.
Koy anneciğim kafayı. E, e.
Biraz salla.
Anne Mia'ymış. Anne Mia uyuyacakmış mı?
Üstüne
Anneciğim uyuyacak mısın? Hadi kızlar sallayın Miyoşko'yu uyusun.
Dur kız.
Ay bunlar da çok zor uyurdu arkadaşlar. Böyle salla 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 salla.
Hayır öyle sallama. Şuradan tutsana.
<laughs>
Kız kafanı koysana.
Ben bile bir yer olmak istiyorum.
Ben bile Mia olmak istiyorum şu anda.
Hayır öyle hızlıca sallama. Şöyle salla. Hayır sadece buradan tut.
Dandini dan. Kızım ninni söyleyin hayvana.
Nini dastana danalar girmiş bostana.
Ya oradan imdat tutmak değil.
Asileştirme, asileştirme.
Kız sallasana.
Hayır, e, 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 e.
Arkadaşlar bu kedi uyumuyor. Ayakta mı sallasak acaba?
Evet bence ayakta sallayıp ona yatıralım.
Evet.
Gel ben sallayayım.
Koy yastığı ayaklarına.
Ben de işte sen ta, şey yapana kadar ben de yatağını toplayayım.
Bak nasıl. Hey ayak.
Sen de yatağını topla.
Hayır gerek.
Sonra üstüne örtü.
Öyle.
Koy kızım ayaklarını salla. Ay bu çocuk, bu kız kedi de huysuz çıktı bu sahipleri gibi. Kaçma kaçma kız kaçma kız.
Yani huysuz muyuz biz?
Ay.
Bebeklerinizi birazcık.
Bebekliğimizi diyorsan tamam.
Bebekleriniz diyorum kızım, şimdi değilsiniz herhalde. Şimdi siz sallayarak uyutmuyorum ya. <laughs>
Ay sallayarak uyusana.
Kızım. Anne buraya yattı.
Annem sen nereye yattın?
Kız yakala şunu.
Kaçmaya yer arıyor bence.
Bir yatakta ayağımı yatırsana sen yatır. Tek başına olacak iş değil bu.
Hadi yardım et. Yardım et Elif'e.
Böyle bacaklarını aç arasına yatacak çünkü. Çünkü sonra
Tüyüyor mu? Miau. Seviyor ama Mia bunu, biliyor musunuz arkadaşlar? Mia çok seviyor bunu.
Dandini dandini dastana.
Canavar girmiş bostana.
Bu ayakta sallanmayı çok seviyor ve uyuyor ayakta sallanınca. Neye alıştırdık kız biz bunu? <laughs> bu, bu kediyi niye alıştırdık biz? Elif Nehir. Ondan ayakta sallanmaya alıştırdınız.
Bakın ne güzel uyudu. Sessiz.
Annemiş kızıma.
Bak elini de koydu.
Oh. Arkadaşlar bu Mia, Mia kız ayakta sallanınca uyuyor ve ayakta sallandıktan sonra yerine koyunca uyumaya devam ediyor. Böyle bir kedi bu da.
Bazen de kafamızın üstüne <laughs> uyuyor.
Evet yastıkta.
Oh. Mia'dan iyisi yok valla. Anneciğim ne yapıyorsun? Bak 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 uyuyor arkadaşlar. Uyuyor bu kız. Elini çek bak. Elini Mia çek. Dur gözlerini açma. Uyuyor. Salla kızım sen. Pis, pis. Söyleyin dandini deyin kızıma. <laughs> Ama bu kadar tatlı olamazsınız siz ya. Siz bu kadar tatlı olamazsınız ya.
Bu video eğer elli bin like almazsa biz de bir daha YouTube videosu çekmiyoruz.
Vay. Çok büyük konuştun kızı. <laughs> Uyudu mu? Arkadaşlar biz şimdi Mia uyutalım, biraz sessiz olalım. Hadi bakalım, bekliyoruz Mia uyusun.
Yastık
Uyu kızım sen. Uyu anneciğim. Uyu bebeğim. Şşş, sessizlik.
Gözlerini hemen açayım. Acaba böyle mi başlasaydık ya? Uyudu. Yalnız bizim bacakları duyuyor olamaz. Yoksa ben buna yani onun meyvelerini falan temizleyemem ama onun uyumasını burada bekliyorum.
Evet, Mia'yı yatağına yatırın bakalım kızlar. Bebeğim, bebeğimizi yatağımıza yatıralım. Oo, uyandı. Tam üstünü örterseniz yine uyur orada sallanınca. Anneciğim uyuyacak mı? Uyku var mı uyku?
Uyku yok. Mia şu kadar uyku.
Bastırıyorum koyuyordu.
Wow!
Ya kaç kere bu ses çok rahat.
Arkadaşlar Miyoşka uyudu. Ay uyudu. Allah'ım uyudu. Şuna bak. Ay <laughs> ama olmaz böyle bir tatlılık.
Ben de biraz şurada kestirsem olmaz mı ya? Of.
Ama annem böyle güzel ta... Oy.
Gücü gittikçe yatırma moduna getirdi.
Yüzünüzü tırmalamasın. Mia. Kız çocuğu uyutmuştuk tam ne güzel.
Kız biraz yukarıya. Aa, tamam.
Ama böyle tatlılık olmaz mı ya?
Tamam tamam.
Anneciğim bu kadar tatlı olunmaz.
Tamam. Anne böyle iyi mi?
Hadi bakalım uyu, sallayın kızınızı. Uyusun. Bak bak ben şimdi size göstereyim onu nasıl sallanıyor.
Aa şöyle de. Tamam. Aa bakın. Şöyle koy.
Bakın şu tatlıyı arkadaşlar yiyeceğim. Yiyeyim mi ben seni, ne yapayım? Arkadaşlar kanalımıza. Arkadaşlar bu arada kar yağdı.
Bugün kar yağdı evet arkadaşlar.
Evet.
Niye kuşum?
Ama maalesef bir süreden sonra dindi.
Evet indi.
Ve eridi karlar. Yani artık dışarıya çıkabiliriz.
Arkadaşlar bu arada kar yağdı.
Arkadaşlar. Çok tatlı olmuş.
Ben bunu yiyeyim de ne yapayım? Yiyeyim de ne yapayım başka?
Yemeyeyim de ne yapayım? Yemeyeyim de ne yapayım? Evet arkadaşlar. Sen uyku oyuncağın neredeydi bakayım? Şu topu alalım. Ay o evet.
Bununla uyu.
O toplarını çok seviyor. Toplarıyla beraber. <laughs> Toplarıyla beraber.
Ay, elini yerim senin ben Mia. Mia ben senin elini yerim.
Tamam hadi sen toplarınla beraber uyu bakalım.
Toplarınla beraber.
Arkadaşlar Mia uyansın, uyusun uyansın tatlı kız.
Aa! Tek mi ben yanına? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.